Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 3 tane temel seviyeden alıp sizleri ÖSYM soru klasiği ile birlikte ilerletecek kaynaklardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Tabii ki de bununla ilgili başka kaynakları da çekeceğiz ama şu an için önceliğimiz bu belirlediğimiz kaynaklara öncelik vermek. Ve bu noktada bizim yapacağımız şey ne arkadaşlar? 3, 4, 5, 0. Yani sıralamasını biraz bu noktada böyle yaptım arkadaşlar. Birazdan kitap içeriğinden de bahsedeceğim sizlere. Tek tek içeriğine de bakacağız. Şenol Hoca'nın yazdığı Sıfırdan Başla Start Matematik 3, 4, 5 yayınlarının klasiği ile birlikte bol bol pratik yaptırıp temel attırıp sonra sınava ısındırma şeklinde modülleri mevcut arkadaşlar. Ardından IQ yayınlarının sıfırdan 15 net yapmayı hedefleyenlere Hedef 15 net kitabı mevcut arkadaşlar. Ardından da Karekök'ün yeni nesil sorularla birlikte TYT Matematik 0 Lise Temellendirme Soru Bankası'nı da görüyoruz arkadaşlar. Bu noktada hemen hızlı bir şekilde gelin kitapların içeriğine bakalım. Birinci sırada dediğim gibi 3-4-5'in Start sıfırdan başla kitabını arkadaşlar. Temel seviyede gelen öğrenciler için hızlı bir şekilde işliyoruz arkadaşlar. Burada işlem önceliğinden başlayıp sol tarafta konularla alakalı dikkatler, yine testlerin sağ tarafında önemli notlar ve öğretici örnekler mevcut arkadaşlar. Bunları bu şekilde inceledikten sonra devam ediyoruz. Temel atalım kısmını bu şekilde atlattıktan sonra ardından sınava ısınalım kısımları mevcut arkadaşlar. Yeni nesil sorularla birlikte sizleri sınava daha çabuk bir şekilde hazırladığını söyleyebiliriz. İkinci kitabımız IQ yayınlarının arkadaşlar sıfırdan 15 net yapmayı hedefleyen öğrenciler için güzel bir kitap. Bu da aynı şekilde temel noktadan alıp kısa bilgilendirmelerle birlikte ön hazırlığı atlattıktan sonra işlem yeteneğiyle birlikte arkadaşlar direkt tek çift sayı ve verdiği güzel örneklerin hemen ardından burada hedef testlerimiz var arkadaşlar. Temel kavramları da öğrendikten sonra bu şekilde bir işleyişimiz mevcut arkadaşlar. Kitap içeriği bu şekilde. Burada da hedef 15. Yani burada ilk hedef testleri, ardından hedef 15 testleri yeni nesil ÖSYM tarzında soruları mevcut arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde almak isteyen öğrencilerimize kesinlikle tavsiye ediyoruz. Karekök Yayınları'nın TYT 0 Matematik Soru Bankası var arkadaşlar. Bunu hızlı bir şekilde inceleyecek olursak içindekiler kısmı bu şekilde ve yaklaşık 500 sayfadan oluşan kalın bir kitabımız. Bu noktada bu kitabın şöyle bir içeriği var arkadaşlar. Hemen yukarıda köşe taşları şeklinde sorularımız var ve bunların açıklamalı çözümleri var ve buna benzer soruları da aşağıda direkt görebiliyorsunuz ki içlerinde yeni nesil sorular da mevcut. Bunu bu şekilde ilerlettikten sonra arkadaşlar burada tarama testleri mevcut ve bu tarama testlerinde hem klasik hem de yeni nesil sorulara fazlasıyla yer verilmiş. Bu kitabın güzel tarafı şu arkadaşlar, içerisinden hem çıkmış sorular mevcut hem de bununla birlikte sayfa sayısı gayet geniş. Ve bu üç kitabın da arkadaşlar tamamen ÖSYM tarzı soruları mevcut ve 3 kitabımızın da video çözümü mevcut arkadaşlar. Önereceğimiz tüm kitaplarda sadece dershaneye giden öğrenciler değil, evde de bireyselde çalışmak isteyen ve imkanları sınırlı olan öğrencilerin de bu noktalara dikkat etmesi için elimizden geldiğince biz de kaynak seçimi yaparken bir kaliteli ve özgün sorular, iki gelişim odaklı, üçüncüsünde ise arkadaşlar tamamen öğrencilerin bireyselde de çalışabileceği şekilde yayınlar olmasına öncelik veriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.